Hiç sıkma, hiç sıkma. Yavaş yavaş dur dur, acele etme. Acele etme, acele etme. Ben kuzu olduğunu biliyorum sana dedim değil mi? Ben sana ne dedim? Sol tarafta değil mi balık? Gayet. Korkma, acele etme. Sağ sağ zora.
Oldu lan.
Şöyle dursun.
Kardeşim.
Harika boy var ha. Güzel.
Aynen.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah.
Aldım. Kamışı çünkü çok büktü. Yut tıralmış. Komple yutmuş lan. Baba. Yut. Helal Murat. Murat bindirdi arkadaşlar. Balon mu?
Balon değil, tral tral.
Tral mı? Harikasın. Hadi çekiyorum ben seni.
Çok ileride bir.
Aynen ileride balık. Murat bindirdi arkadaşlar.
Yok, sıkar mıyım ya?
Sıkma. Acele etme, yavaş yavaş çek. Çok güzel balık. Ben topladım kardeşim.
Eyvallah. İnşallah kaçmaz.
Evet arkadaşlar, Murat bindirdi.
Şu anda basmıyor. Yakınlaştı.
Çek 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 çek.
Çok güzel. Sol tarafta değil mi balık?
Hadi sola kay.
Kaysın. Sıkıntı değil. Yavaş yavaş. Basarsa hiç elleme.
Elleme.
Daha gidecek gelecek o.
Geldi geldi.
Hadi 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 hadi.
Acele etme. Acele etme. Dur sabit.
Dur daha bir gidecek o. Bekle.
Çek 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 çek. Bastır bastır bastır. Çok güzel kalamaç ya. Geç sola. Gitme gitme. Dur.
Geldi geldi. Sırası geldi.
Tamam. Daha. Basacak o daha. Kıyıya geldi ya. Korkma. Acele etme. Sağ sağ.
Yordu lan.
Yorar. L R F ile yapıyorsun çünkü. Çok güzel boyu var olması lazım. Daha göründü.
Göründü.
Yavaş yavaş. Sen çek. Kuzu lan kuzu kuzu. Kuzu palazı kuzu palazı. Evet kuzu palazı Murat bu.
Vay çok iyi boy.
Kuzu palazı güzel boyu. Kuzu palazı dediğim gibi bak ne kadar yoruyor değil mi?
Vallahi lan.
Murat'cığım balığı bir göster bakayım kameraya. Şöyle tutsun.
Kardeşim.
Harika boyu var ha. Güzel.
Aynen.
Haydi bakalım rast gelsin.
Eyvallah. Eline sağlık senin de.
Ha? Majör tabii canım. Hadi arkadaşlar Özgür kuzu aldı herhalde. Kuzu kardeşim o. Nerede? Hadi. Haydi Özgür.
Görebildin mi aynayı?
Görmüyorum görmüyorum. Hadi bir şey yok da.
Büyük yalnız.
Olsun. Büyük değildir o. Kuzuysa bir kilo kuzu falan çıldırır. Acele etme sen. Normal çek.
Kalamayı
Hiç sıkma. Hiç sıkma. Aç, açsın. Yorulacak gelecek o. Hiç sıkma. Hiç sıkma. Hiç sıkma. Yavaş yavaş dur dur. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Ben kuzu olduğunu biliyorum sana. Dedim değil mi? Ben sana ne dedim? Kuzu olduğunu biliyorum ben çünkü.
Kuzuyu aldım lan. Kuzu. Abi bu ne lan?
Helal be.
Bu ne?
Bana bak bana.
Abi.
Ya.
Kuzu var ya, ufağı var ama ya çıldırtır. Hadi.
Abi.
Rast gelsin.
Ya ya ben
Kuzu, kuzu böyle işte kuzu. Kayalıklardan çıkması zor endek balığı.
Abi bu ne lan?
Abi. Bundan sonra kuzucu. <laughs>
üç dört kilolu bindirsen kafayı yiyeceksin o zaman sen.
Allah ya, çok iyiymiş ya.
Hem nasıl? Ben üç yüz dört yüz gram bindiriyorum ben. Mağazanın orada kayaya sokuyorum. Kayaya çıkaramıyorum balığı bak. Düşün.
Aynen.
üç yüz dört yüz gram ya. O kadar güçlü balık.
Çok güçlü ya.
Sağ ol abi.
Ya ben
Bugün balıkçılara yasak geldi abi, biliyorsunuz değil mi?
üç metre abi, yasak yok.
üç metre üç.
Ha. Biraz zabıta boya yok, balıkçı yaptım.
Bu ileride mi?
Biner. A- aldım.
Aldın mı? Aldık. Adam lan. Adam kuzu kuzu.
Bismillah.
Kuzu kuzu.
Yani abi ben var.
Yavaş heyecan yapma yavaş. Yavaş heyecan yapma, kanıttırma. Ağzı yırtılır oğlum, küçük ağzı.
Evet arkadaşlar, bindirdik.
Hadi Murat hadi çalış.
Bakalım.
Balık, balık girdi.
Hadi reis.
Vallahi bilemedim de kuzuya benziyor, söyleyeyim. Kamışı çünkü çok büktü.
Yavaş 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 yavaş.
Bu tıralmış. Komple yutmuş lan. Baba. Yutmuş yutmuş. Komple yutmuş. Evet arkadaşlar, güzel boy bir tane tral aldım. Harika. Gördüğünüz gibi.
Ulan bir tane de ben alsam güzel olur.
Çok güzel.
Hadi be, hadi be.
Murat, yavaş aksiyon. Tık tık bekle, tık tık bekle. Anca öyle bindi.
İki, iki, iki. Aynen bekle. Yavaş yavaş.
Özgür, senin penseyi bir at be.
Evet.
Çok dipte.
İyi. Atayım hacı.
Benimki girmeyecek.
Sana şöyle bir ayır önce.
Ben ayırırım onu, at sen.
Yok bak bro. Yok. Valla yok. Yutmuş lan şey.
Yavaş yavaş geldi ya.
Yakında bindi değil mi hacı?
Yok, ileride bindi. Orada orta suda.
Dur, ben çıkarası şuradan atayım. Ben çıkarası atıyorum hacı buradan.
At at, sıkıntı yok.
Çıkaramaz onu, yutmuş o. <laughs>
Çıkarım da. Göremiyorum ki.
Hacı tuzağa saldırmışlar herhalde. Tuzak kalmışlar herhalde.
Kalkmış kalkmış.
Özgür. Penseyi alırsın buradan. Boyu güzel ha. Tralın. Arkadaşlar üç metre mesafesine uyarım.
Gel lan gel, ben geleyim.
Yok yok at. Oğlum bu balık geziyor zaten. Değişen bir şey yok. Seni beni yok. Murat son dakikalar hadi canım. Kuzu gibi basmadı zaten. Kuzu olsa hemen gelmez. Çok basar, yorar.
Götürdü zaten benimki ya.
Siz dediniz de ben belli değil dedim yani. Çünkü kuzu gibi basmadı.
Kral arıyor.
Evet arkadaşlar.
Bugün de bir özgür kuzu çıkardı. Ben de bir tral çıkar, çıkarmak nasip oldu. Ya burada geçiyor hayvan ha. O duba var ya, duba.
Aha.
Dubanın altında küçük balıklar dolanıyor.
Dolanıyor.
Bunlar da onu dolanmıyor. Mesela e, açıkta dubaların altında niye cik sallıyor adamlar? Anladın değil mi?
Yavru yavru balık da herhalde orada ne ne yapıyorsun? Aldı.
Ne oldu la?
Yer şey mi döndü?
Bilmiyorum, bir şey asılıyor gibi oldu. Kalamayı öyle bir ayarlamışım ki hiç kalama açamıyor ha. Tırt tırt ediyor bir şöyle bırakıyor. Ama ne yutmuş lan yemi?
Oo, lan işte slow yaptın ya.
O yemi nasıl yutmuş böyle ya?
Slow'dan yutmuş.
Bir damağından şuradan çıkardım.
Arkadan geliyor.
Ha, ne?
Ben, ben bildim bileli bir ben kaldım. Bir tane kaldı ama. Ben evet, daha ilk defa burada görüyorum.
Var abi var, her yerde var ya.
Var ama burada çıkmıyor yani.
Çıkıyor çıkıyor. Çıkmasa niye gelelim, gelelim biz buraya?
Ben de burada ya.
<laughs> Çıkıyor çıkıyor.
Alana bak. Aha.
Akıntı bu tarafa mı o tarafa mı çözemedim ha. O tarafa attım, bu yanına geldi. Ben vallahi anlamadım ha.
Ben de anlamadım ya.
Balık mı var bunda lan? Balık var lan.
Balık var tabii ya.
Çıktı. Ağzından çıktı. Balık varmış lan.
Aynen.
Evvelde diyorum bu tarafa geldi.
Ya var bir şey sende zaten belli.
Vay arkadaş, ikinci balığı kaçırdım ha. Kalamayı açtı. Bu tarafta herhalde. Düşerken aldı ha.
Aynen.
Düşerken almış.
Geçen sene aldım.
Vay arkadaş ya. Şş, kanki ne oluyor lan?
Hadi ha. Balığı bıraktın ya.
Tam alma, tam yiyememiş işte. Dur bakalım dur. Şöyle çapraz attım bak şöyle. Dedim ne ara geldi önüme. Şş, çapraz atıyorum önüme gelecek.
Aldı geldi işte.
Tamam.
Ya Rabbim şu Murat kuluna da bir nasip eyle. <laughs>
Amin. Amin. Hadi bebeğim. Al da gel güzel. Köpek bugün en çok kimin yanına gitti? En çok benim yanımda durdu. Saat. Sonra senin yanında, Murat'ın yanında da durdu. Sıra Murat'ta.
Bakalım.
Bebeğim.
Vallahi mı?
Aldı bunu.
Burada çok geç yiyor hayvan ya. Çok geç yiyor burada hayvan.
Evet, çok geçiyor burada.
Ha?
Çok geçiyor burada, evet.
Gezmesi değil, çok geç yiyor, geç.
Ha, geçiyor, evet. Bak koyu altında geçiyor diyor.
Aynen.
Bak,
Bismillahirrahmanirrahim.
Elime.
Arkadaşlar bu benim son atışım. Saat elli geçiyor, haberiniz olsun.
Aynen, toplar.
Bir daha atmam, gideceğim.
Ben seni bırakmıyorum abi. Geçen sen sen şey yapmış da dalgalı şeydi. Aldım. Çok tatlı bir gibi kepçeye koydum. Hala canlı ama. Hanım da uyandı geldi.
Evet canım.
Yanından geçerken bir sıçın hanım bir korktu. Ona diyor yolda mı tuttun gelirken diyor.
Sağ ol abla, günaydın.
Hadi.
Ha?
Fotoğraf faslına geç.
Ne faslına?
Fotoğraf faslı.
Ha aynen. Vallahi doğru ya.
Bir de fotoğraf faslı var hadi.
Muru hadi Muru.
Sen çalış burada.
O bizim ikimiz de çekeydi lan.